Hüsniye! Hüsniye ben canım ben. Eşin Emin Emin. Canım benim ben. Emin Emin Emin.
Evet.
Ya ne haber yavrum ya?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya yavrum hiç ne arıyorsun, ne soruyorsun? Mektup da yazmıyorsun yavrum ya. Hani aşkımız, hani aşkımız nerede?
Canım arayamıyorum ki.
Nasıl aramıyorsun ya, nasıl aramıyorsun ya? Şok TV orada, çalıştığı yerde. İnsan gider, arar, arar ya, ne yapar arar. Aşkımız böyle miydi?
Canım arayamıyorum, arayamıyorum. Düşünemiyorum. Kaç sene aradım. Ama
Ya yavrum nasıl düşünemiyorsun ya? Burası Panama, Panama. Ne yaptı? Yattınız mı? Yattınız mı?
yattım yok. Alo. Ne zaman bitecek yarış?
Ya bırak şimdi bırak. Hepsini kaldır, damadı kaldır, torunumu kaldır, Gökçe'yi kaldır, Gökçe'yi kaldır. Çabuk, çabuk.
Tamam Göktuğ. Göktuğ konuşuyor.
Göktuğ. Göktuğ nasılsın oğlum? Oğlum nasılsın? Dersler ya, yarışma oğlum iyi gidiyor, daha eğlenmedim ama babanı bir görsen var ya oğlum. Ey, her şeyi yiyor burada, her şeyi, her şeyi. Akrep, yılan, balık, her şeyi yiyor. Torunumu ver, torunumu. Alo.
Oğlum onlar uyudu, uyudu.
Ya kaldır, kaldır çabuk. Ya çabuk.
Konuş, konuş babam, baba konuş. Ya konuş, konuş.
Alo. Gökçe.
Baba desene dur.
Gökçe. Gökçe.
Gökçe, baba de baba.
O diyemez şimdi, yıkıldı ya, yıkıldı ya, yıkıldı ya, yıkıldı. Hüsniye. Yavrum seni çok seviyorum, tamam mı? Burada her an her şey olabilir. Her şey olabilir. Burası şu anda zifir gibi karanlık. Nasıl konuştuğumu bilemiyorum yani, tamam mı? Burada şimdi her an elimden telefon gidebilir yani, tamam mı? Seni çok seviyorum. Bensiz hayat nasıl geçiyor? Nasıl uyuyorsun? Nasıl kahvaltı yiyorsun aşkım? Kendine iyi bak. Canım benim diyorsun, bir tane mektup göndermedin. Evet, kuru kuruya canım. Canım ya canım.